Şöyle birkaç şiirle açalım. Ondan sonra sözü Ahmed-i Rufai Hazretlerine bırakacağız. Rabbimiz inşallah onların haliyle hallenmeyi nasip eylesin. Ne buyuruyordu Rabbimiz ayet-i kerimede? Kûnû mâ sâdıkîn, sadıklarla beraber olun. Bu bizim hayat felsefemiz olacak. Hayatta tek gayemiz sadıkları bulmak ve sadıklarla beraber olmak ve bununla yetinmeyip sadık olmak olacak. Tek gayemiz sadık olmak. Çünkü dikkat edin, ayet-i kerimede Rabbimiz ilk etapta hemen sadık olun demiyor. Yani bir çocuğa kalkar da sen hemen olgun ol dersen ne olur? Olabilir mi? Bir çocuğa eğitim vermeden olgun ol evladım, ol desen olmaz değil mi? O mümkün değil. Ama o çocuğu bir mürebbiye, bir terbiyeciye, bir öğretmene verirsen yavaş yavaş onu oldurur. Dolayısıyla bir anda sadık olmak mümkün değil. İşte o sadığın bir tezgahından geçerek ancak sadık olunuyor. Onun için Rabbimiz sadıklarla beraber olun buyuruyor. Ve şimdi tam bunun zıddı, tam bunun zıddı olarak bir şiir var. Sadıklarla beraber olmazsak halimiz ne oluyormuş? Onu bir size aktaracağız. Yani kişi cahillerle, gafillerle beraber olduğu zaman ne oluyor? Bunu bir okuyalım. Akabindeki şiirimiz bakalım bizi hangi ortama, atmosfere götürecek. Bulunmaz. Hamakatın sözünde ilm-i irfan bulunmaz. Hamakat ahmak demektir. Hani tabii ahmak mevzusu gelince de şu kıssayı anlatmadan geçemeyiz. Etik olmaz. Uygun düşmez. Yani İsa Aleyhisselam diyor üstadımız, son hız kaçıyordu. Birine rast geldi. Bahçesinde çalışan birine. Dedi ki kaç be adam kaç. Ne için kaçayım? Şu köyde bir ahmak var. Ben ondan kaçıyorum. Aklın varsa sen de kaç. Ve diyor ki ey Allah'ın peygamberi, ey Ruhullah. Tamam, ahmak o kadar şerli ve zararı dokunan biri ise ben kaçayım da sen ne için kaçarsın bunu anlayamadım. Sen Allah'ın peygamberisin. Ki o kadar hususi görevle gönderildin ki Ruhullah'sın. Ölüye okuduğun zaman diriliyor, hastaya okuduğun zaman şifa buluyor.
E, sen ne için kaçıyorsun? E, bir okusana veya bir üfürsene, ne bileyim bir dua etsene. Yok diyor, öyle değil. Evet o dediklerini yaparım ancak ahmağa ben de çare bulamıyorum diyor. Ahmaklığın çaresi yok diyor. Kaç ahmaktan diyor. Ahmağı gördüğün zaman kaç. Ahmaklık diyor üstadımız bir testi suyunda kahrı ilahidir buyuruyor arkadaşlar. Yani Cenab-ı Hak öfkelendiği, kızdığı ve celallendiği kullarına ahmaklık hastalığını veriyor. Ve ahmağı da şöyle anlatıyor üstadımız. Ahmak dünyanın faydasını görüp ahiretin faydasını göremeyenler. Hep dünyanın faydası için çalışanlar ve ahiretin faydasından bir haber olanlar. Ahiretten habersiz olanlar ve ahiretten, ahiretten habersiz yaşayanlar ahmak diyor arkadaşlar. Yani maddesini oluştururken manasını ihmal edenler. Tenini beslerken ruhunu ihmal edenler, beslemeyenler tabii çok daha sayılabilir ama anlayana bu kadar yeter. Bunları ihmal edenler ahmak grubuna giriyor, Allah korusun. Demek ki hamakatın sözünde ilm-i irfan bulunmaz. Cahillerin özünde aşkı, heyecan bulunmaz. Cahil insan. Deyim sözü yavaştan, uyarayım da baştan, katı ise gönül taştan, onda vicdan bulunmaz. Yani salihlerde de tam bunun tersi. Bunu dinlerken de salihleri tam tersini anlayın. Onda da vicdan var, merhamet var. Aman ha aman dikkat. Budur işte hakikat. Bulmazsa gönül rikkat, orada izan bulunmaz. İzan. Hassas ayar, tartı, terazi bulunmaz orada. İzan. Gönül kat taştan katı ve merhametsizse. Olsa bende Kur'an'a, erse gönül irfana, olunca kul sübhana, şekki güman bulunmaz. Orada Allah-u Teala'ya karşı bir şüphe asla hasıl olmaz. Orada bir zan içinde olmaz kul. Kur'an'a bende olursa. Bakarım her bir ferde, gönülleri ekseri mürde. Şöyle bakıyorum o değilden insanlara diyor, bedenleri yaşıyor, hayatta sağ ama gönülleri ölmüş, kalpleri ölmüş, mürde. Nerede Allah'ım nerede? Hakkı anan bulunmaz. Akşama kadar dünyalık şeyler alınır satılır. Dil akşama kadar bin bir kıvraklık içerisindedir. Her şeyi alır, satar, anlatır. Fakat diyor Allah'ı anmaya gelince adeta lal kesilir. Allah'ı anan bulunmaz. Sevip hakkı özünden, yansıyan nur yüzünden, akarak yaş gözünden şöyle yanan bulunmaz.
Dostu aşka olup ram, yani Cenab-ı Hakk'ın aşkına ram olup ram, sevdiğinden alıp kam, sevdiğiyle murada ermiş. Dolu dolu içip cam, dolu dolu sevgi kadehinden içip aşka kanan bulunmaz. Koyup da aşkı dile, dil Arapçada gönül demektir. Koyup da aşkı dile, şol aşkı cezbe ile, elinde kadehiyle aşkı sunan bulunmaz. Aşkı ikram eden bulunmaz. Bu zamanda yok diyor onlardan. Bunlar nesli kurudu galiba. İlm-i irfan bulanlar, marifetle dolanlar, bahri aşka dalanlar, aşkın denizine dalanlar yok yok bu zamanda bulunmaz. Ahir zamana geldik. Bulmazsa gönül saffet, safiyeti bulamazsa, içinde ise hep gaflet, ne inam ne de rahmet ol gönülde bulunmaz. Doldurup taşırmışlar, yolları şaşırmışlar, imanı düşürmüşler, bak hiç soran bulunmaz. Para kaybolsa sorar, cüzdan kaybolsa sorar, telefon kaybolsa sorar, sorar. <laughs> Arabasını kaybetse sorar, imanı düşürmüş ama kimse sormuyor. İmanım nereye gitti benim demiyor. Sıyrılınca perdesi bellidir, ölümdür ötesi. Yani perde sıyrıldı mı ötesi ölüm. Ora bunun ertesi. Yani bu dünyanın ertesi ahiret, kafayı yoran bulunmaz. Yunus'i aç gözünü bak, hikmetlerden al sebak, hikmetlerden ders al. Vacibül vücuttur hak, lakin bilen bulunmaz. Yani bütün varlıklar mümkünül vücut olmuş oluyor. Sonradan yaratılan, sonradan var olan. Fakat asli vücut sadece Cenab-ı Hakk'a aitken herkes kendine bir vücut atfediyor. Vücut kendinmiş gibi davranıyor, kendininmiş gibi davranıyor ve vacibil vücut olduğunu Allah'ın unutuyor ve buna da asla bilen olmuyor. Herkes kendi varlığını ortaya koyuyor. Oysa ki varlık Allah'ın. Cahile de